Evet, güzel insan. Hoş geldin tekrardan. Şimdi e, yine eskisi gibi sadece kendimin olduğu, bir de e, sizin bu tarafta göreceğiniz şekilde bir fotoğrafın olduğu bir e, birlikte anlatacağım bir konu olacak şimdi. Burada anlatacağım şey şu. Burada göreceğiniz bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bedenden bahsediyoruz. Bu aslında enerji bedeni bunlar. Tamam mı? E, zaten bir insan bedenini görüyorsunuz. Etrafında da farklı renk tayfları var ve e, alanımız genişliyor. Bu aslında aura alanımız gibi düşünebilirsin. Burada nelerin yer aldığını görüyoruz. Şimdi e, sarkaç kullanan, e, benim gibi sarkaç kullanan dostlar bilecektir ki bunların her birini aslında bir grafik haline getirdiğimizde bunların her birinin nasıl bir e, dağılım gösterebildiğini fiziksel olarak da görebiliriz. Tabii bunu iyi bilenler, iyi uzman olanlar, yani iki günlük, üç günlük, beş günlük, on günlükler de görebilir. Eyvallah, ama onun zaten hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu ya da ne şekilde salınım göstermesi gerektiğiyle alakalı ya da o salınımın anlamını yorumlayabilir, yorumlamayabilir. Yorumlayamaz zaten, nereden bilsin? Eğitim alması lazım. Ya da eğitimi boş ver. Çok fazla insanda e, deneyimleyerek neyin doğru neyin yanlış olduğunu fark etmesi lazım. O uzun bir iş. Ama hani bak sana bir anlamda nasıl görebileceğini de tüyosunu vermiş oldum. Gerisi sana ait. Ya bir kişi de istediğin zaman aslında açıp da bakabilirsin. Bu kişinin fizik bedeninde, eterik bedeninde, duygusal bedeninde, zihinsel bedeninde, ruhsal bedeninde ne var ne yok anlayabilirsin. Ama benim o Twitter'da bahsettiğimde bu normal bir e, insanda normal bir beden dağılımı. Bir de bir partnerin olduğu zaman partnerinle uyumluluğuna baktığımızda da buna bakıyoruz. Zaten çakrasal uyumlara bakıyoruz. Bu zaten klasik bir şey. Ben bunu bıraktım. Ben buna çok bakmıyorum. Bu biraz daha değişebilen bir şey çünkü. Yani çakralarla alakalı. Mesela nedir? Ee, diyelim ki A ve B kişisi var. Bunlar da kadın erkek olsun. Erkeğin boğaz çakrası düşük çalışıyor ya da hiç çalışmıyor. Yani çalışmıyor olması mümkün değil de az çalışıyor diyelim. Çünkü üç şekilde az çalışır, çok çalışır ya da e, şeydir, blokajlı olduğu için hareket etmez. Yani e, minik bir şey salınımı vardır. Yani kapalı diye bir şey söz konusu değil. Neyse, şimdi erkek kişisinin boğaz çakrasının sıkıntı var, tamam mı? E, bu ne demek oluyor? Demek ki partneri onun konuşamadıklarını konuşabilir. Mesela çok basit bir şey var. Birlikte bir bankaya sıraya girdiler. E, ama erkeğin sırası bu, tamam mı? Kadın da sadece eşlik ediyor yanında. Birisi hakkına girdi erkeğin, tamam mı? Normalde kalkıp sesle, ses diliyle, yani boğazdan ses çıkması lazım. O hakkını savunması lazım. Ama yapamıyor. Kadın onun yerine yapıyor. Şimdi bu tamamlanma ilişkisidir. Tamam mı?
Bak farklı konulardan farklı yerlere varacağım. Şimdi tamamlanma ilişkisinde şu vardır. Bu kişi, yani erkek kişisi ne zaman ki boğaz çakrasındaki görevini tamamlar, o ilişki biter. Tabii ki bu sadece erkeğin görevi tamamlanmıyor. Kadının da başka bir eksiği vardır. O da onu tamamlıyordur. Kadın onu tamamladığında erkeğe ihtiyaç kalmaz. Erkeğin onu tamamladığında kadına ihtiyaç kalmaz. Bu tamamlanmaya yönelik bir ilişki. Birçoğunuzunki öyle. Mesela birisi para kısmını çözer. Diğeri onun ev, ev hayatına destek olur. Mesela köklenmesini sağlar. Bir diğeri üretim yapar. Diğeri onu daha farklı bir alanda tamamlar. Bak zaten adı üstünde tamamlar. Ama aslında biz tam ve bütünüz. Biz kendimizde onu çözdüğümüz zaman otomatikman zaten bir başkasına ihtiyaç yok. Tabii ki bu ilişki istemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Ama o ilişkinin o görevi bitmiştir. Şimdi gelelim buna, yani şuradaki resme. Ee, buna iki şekilde bakacağız. Bir normal ilişkide benim işte bu bedenlerimle partnerimin bedenleri arasındaki uyuma bakacağız, tamam mı? Yani benim fiziksel bedenimle onun fiziksel bedeni uyumlu mu? Benim eterik bedenim. Eterik şey demek aslında. Ee, bir kişiyi, bunu biraz anlamlandıralım hatta. Bu kişiyi, yani partnerimi diyelim, partner üzerinden gidelim. Fiziksel olarak görmesem bile onun varlığını hissedebiliyorsam, bu net bir şekilde e, hatta mesela bende çok şey olurdu. E, telefonu alırım mesela, mesaj atacak derim. Tamam mı? Hakikaten de atar. Hissederim, atar yani onu. Ama on saniye içinde, ama beş saniye içerisinde fakat atar. Ya da beni düşündüğünü fark ederim. Sonra mesaj atarım, derim ki ne oldu lan, benim mi aklıma geldin? Ben mi aklına geldim falan derim. Böyle e, laf da atarım yani ona mesela. Bana şey der. Evet hakikaten de aklımdaydın. Ha, yazamadım çünkü şundan dolayı bundan dolayı der. Ya da partnerim bunu hissediyorsa. Zaten bu genellikle bir ilişki başlamışsa zaten e, aklınızda olsun, eterik bedenle ruhsal beden uyumludur zaten. Bir şekilde onlar onayı vermiştir zaten. Onlar fix ama diğer üçü önemli işte. Ne onlar? Fizik beden uyumu, zihinsel uyum, duygusal beden uyumu. Şimdi bunu bir de ikiye ayıracağız. Bu normal bedenlerin uyumu, bir de cinsellik de, cinsel uyum da önemli ya. Şimdi hep biliyorsunuz uzmanlar da söylüyor. Bir ilişkide dört bacaklıysa, yani bir ilişki kadın erkek ilişkisi dört bacaklıysa ikisi bunun cinselliktir der. Yani o kadar önemli. O zaman o diğer ikisini belirleyen bu iki, bunlar, bir de buna cinsel fiziksel beden, cinsel eterik beden, cinsel duygusal beden, cinsel zihinsel beden, cinsel ruhsal beden. Yine sarkaçta bunu da ayrıca bakıp görebiliyorsun. Bak yine bak, normalde anlatmayacağım, bilmeni çok da istemeyeceğim bir bilgiyi şu an sana verdim. Bakabilen, görebilen, fark edebilen bunu aldı kaptı.
Ben bilgilerimi öyle çok kolay vermem. Öyle bir huyum yoktur ama e, arada bir sizlerin de, yani bende bir bilgi şişmesi olduğu zaman mutlaka bunu paylaşmam lazım ki yenisi gelsin. Öyle bir ilginç bir saptamam var. Bende öyle oluyor. E ne oluyor şimdi? Ha, demek ki cinsellikte de farklı bir şey var. Yani mesela bir tensel temas esnasında onun kokusundan keyif alıyorsan ya da dokunmasından keyif alıyorsan fiziksel beden uyumu demek. Ama mesela benimkilerde, benim geçmiştekilerde şey fixti. Ee, zaten herkeste olan gibi eterik bedenle ruhsal beden uyumlu ama diğer üçü yani fizik, duygusal ve zihinsel de eksik kalıyor. Tamam mı? Öyleymiş yani sonradan ben bunu tabii bunu yeni fark ediyorum. Yani işin bu tarafına bakmamıştım. Çünkü şeylerde uyumumuz var. Normal günlük hayatımda, günlük hayatımdaki zihin, duygu ve beden şeyde, e, fiziksel bedende yani dokunmak iyi, kafa uyumumuz var. Bir şekilde kalbim de ona açılıyor. Ama iş diğer tarafa geldiğinde eksikmiş. Ben bunun da tam olduğunu zannediyorum ama ikisi arasında fark var işte. Ee, genel olarak zaten ilişkilere baktığımda hem kendimkine hem partnerlere, yani diğer insanların da ilişkilerine baktığımda beşte beşe az rastlıyorum. Ee, bir tane hatta e, el çizgileriyle alakalı bir sevdiğim birisi var. O, o bir yorum yapmış. Geçenlerde izledim onu, denk geldim yani. Diyor ki insanlar genelde diyor sevdikleriyle evlenmez, mantıklı bulduklarıyla evlenirler diye. Aslında hayatlarında birkaç kere severler. O sevdiklerini devam etseler çok başka olur. O sevdikleri ne demek biliyor musun? O şurada yani bu resimdeki duygusal beden var ya, o işte. Ee, bazen kişi mesela bunu ben yaşamışım. Geçmişte yaşamışım bunu ben fark sonradan anlıyorum. Yani bu analizlerimde fark ediyorum. Hmm, kalben bağlı olduğumu zannediyorum. Ama beynim, zihnim aslında oyun oynamış. Zaten karşı taraf bağlanmamış da duygusal anlamda. Onun kalbi daha farklı bir şey. Yani kalp uyumu aslında duygusal. Kalp ne demek biliyor musun? Kalp çekirdeğinin dolu mu boş mu olduğu. Ama aynı zamanda da birisini sebebi, yani o kişiyi sevebilme kapasitesini, yani kalbini alabiliyor mu? İçine siniyor mu yani? Kısacası onu diyorum. İçine siniyor mu? Bunu belirleyen o. Hem cinsellikte hem normal, yani normal arkadaşlık gibi düşün. Yani sevgililik ilişkisindeki şey bu bedenin açık olup, yani açık değil de uyumlu olup olmamasıyla bağlı. Ee, yine sarkaçla çalışma yapacak olanlar şuna baksınlar. Yani normal ruhsal enerji bedeninin uyumlu mu değil mi? Sonra cinsel enerji, e, cinsel ruhsal bedenler uyumlu mu değil mi baksın. Bak onlar uyumlu da diğer üçünden bahsediyorum. İşte zihin, duygu, fizikten bahsediyorum. Bunlar da uyumluysa iyi. Peki e, Twitter'daki flutlara bahsettim. Peki bu eyvallah, güzel, hoş. Peki bu değişebilir mi?
E, bundan birkaç video önce Seda ile ilgili e, konuşurken orada bir şeyden bahsettim. Dedim ki bir kişi, yani partnerler bir cinsellik yaşadıkları zaman, orgazma ulaştıkları zaman, e, hatta dur bakayım gösterebilir miyim? Yine bir e, şeyimiz var. Klasik herkesin bildiği bir e, ne derler ona? Chart var. Şu göstereceğim şimdi. Buradaki chart şeyi temsil eder. Bak şimdi bu, e, bu siyah taraf ölüme yakın. Ama çok düşük bir enerji. Yani siyah zaten. Ölüm. Ölüm enerjisi aslında bu. Bu ise ruhsallık ve aşırı yüksek bir Bovis skalası. Ya Bovis skalası aslında bu ama e, bunun çok daha ötesi var. Ama genel olarak bunu en tepe seviye olarak düşünsek e, cinsellikte genellikle genellikle insanların çoğunda bunlarda blokaj olduğu için hem cinsel enerji bedenlerinde hem de normal enerji bedenlerinde problem olduğu için genellikle mesela benim son partnerlere baktığımda e, her şey normal. Bakın şey yani karşı taraf da mutlu, ben de mutluyum. Şimdi bazı e, kıstasları yaparken o şeyi önemsemeniz lazım. Yani olağan dışı bir durum vardır. Bunu koymamak lazım oraya. Yani o kıyaslama koymamak lazım. Bizimkinden öyle, benim o iki tane anlatacağımda öyle bir şey yok. Ama ne var? Bak şimdi. Ee, partnerde genellikle şu civarlarda var. Tamam mı? Yani bu kaç rakam oluyor? iki bin. iki bin ile üç bin arası. Şu kırmızıyla bir alttaki seviye kadar yükseliyordu. En fazla orgazma en yüksek ulaştığı zaman bile. Öyleymiş. Sonradan fark ediyoruz. Ben ee, tabii tarihler farklı, farklı zamanlarda yaşandığı için dur bakayım, elimde tam gitmiyor. Şu civardaydım. İlk bunu fark ettiğimde, yani bunu ilk öğrendiğimde bu skaladaydım. Şimdi ise tam elimi göstermiyorum çünkü sizinle bu kamera arasında fark var. <laughs> Ee, buradayım. Bu bize neyi gösteriyor? Şimdi demek ki partner bir şey değiştirmiyor. Aynı hareket yapıyor. Aynı şey yapıyor. Ben de farklı bir şey yapmıyorum. Ama geçen gün zaten bir ürolog var. Çok sevdiğim Berk Karataş. Ben çok severim. Onun videolarını izlerim zaten. Size de tavsiye ederim. Onu şey yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Ee, daha çok erkeklere hitap ediyor gerçi ama olsun. Ee, şey, e, o der ki zaten diyor orgazm konusunda özellikle veya genel olarak cinsellikle alakalı kişi kendinden sorumludur der. Yani şimdi ben her şeyi doğru yapsam da En fazla o buraya kadar çıkabiliyor. Bunun bu nedeni ne peki? Partnerimin buraya kadar en fazla... Bu onun bu arada top seviyesi ve zannediyor ki en yüksek seviyesi. Hayır. Değilmiş. Yani ben buradayken bile daha da fazlası var. Daha da fazlası var, daha da fazlası var. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Şimdi burada o seviyeyi düşüren şey ne? Senin korkularını, endişelerin, kendini kısıtladığın şeyler. Bunların içi dolu. Ben sana şimdi gidip bunu anlatacak değilim. Bunu yarın bir gün danışmanlık açacağım. Orada bakarsın. Sana anlatırım zaten onu. Ama e, işin püf noktası şu. Bir şeyler seni durduruyor. Ya <laughs> çok basit bir şey var mesela. E, ne de kaçak göçek yapıyorsun bir şeyler. Aman telefon çalacak mı? Aman birisi duyacak mı? Aman şöyle olacak mı? Böyle olacak mı? Mesela onun gibi düşün. Bu bir kısıtlama, bu bir korku, bu bir rahat yaşayamama demektir. Bunun gibi düşün yani. Bu tarz böyle içeride de yatan, farkında olduğun olmadığı bir sürü engeller var. Bunların her biri için çalışman lazım da her neyse. Şunu demek istiyorum. Sen daha bunu bu arada emin olun ki ben buraya gelmeden önce ben bu skalanın hepsine bakıyorum. Ben bütün partnerlere bakarım zaten. Bu şekilde nedir bunlar bakalım, nedir ne değildir. Açıkçası şunun üstüne çıkar şu beş ile altı bin. Yani burası vasat seviyesidir. Şuna bile gelen sayısına daha gel-, denk gelmedim. O kadar net söyleyeyim size yani. Sadece işte benim bilinçaltı çalışmaları var. Onlarla beraber biraz altı yedi bini buluyor. sekiz bini buluyor ama yetmiyor. Daha da fazlası lazım var çünkü. Bu enerji bedenleri özellikle ben yeni fark ettim onu. Bu bedenlere de çalışmak lazım. Tamam, ben fizik bedenlere çalışıyorum yani buradaki bahsettiğim ama cinsel fiziksel beden, cinsel eterik beden, cinsel duygusal beden, bunlara çalışmıyordum. Bilmiyordum çünkü böyle bir şeyin olduğunu. Hatta bunu hiçbir yerde bahsetmiyorlar. Fakat sarkaç ilminin güzelliği şu. Sınırsız. Sor, öğren. Sor, öğren. İstediğin gibi bunun bir şeyi yok yani. Bunun bir sadece senin soru kapasitene bağlı. Neyi sorabiliyorsan ona göre cevap veriyor sana. O zaman demek ki böyle bir şey varmış. Ben de bunu o zaman araştırayım ve bakayım. Ama bu videoyu yapma amacım şu. Bakın. Oradaki fiziksel uyum, yani yan yanayken etler, yani bir şekilde fiziksel, ne diyorlar buna ya? Ten, ten uyumu ha. Ten, tensel temasta mükemmel uçuyorsun. Ama bu yetmiyor. Kafa uyumu var. Yani e, şunu yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz. Bunu yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz. Bu da var. Bu da çok güzel. Fakat üçüncü bir kategori daha var. Duygusal beden. Yani kalp, kalbinle bakalım aynı bakıyorum. Ee, şu an duygusal bakıyorum olaya. Çünkü bende şey yokmuş. Yani benim bu son iki partnerde bu şekilde olmamış. Onda olmamış, bende olmamış. Ben olduğumuzu zannediyorum. O da olduğumuzu zannediyormuş. Ama bir şey eksik. Çünkü kalbin tamamen e, ne diyelim aynı perspektif mi diyeyim, ne diyeyim olması için Karşı tarafın, yani kimde sorun varsa, bende sorun yok bu arada. Ama karşı tarafın da onayı vermesi lazım ki match olsun. Yani sırf benim duygusal bedenim düzgün çalışıyor olması bir şey ifade etmiyor. Karşı tarafın da düzgün çalışıyor olması lazım. Onun kalbinde birisi varsa ya da hala bir dürtükle, yani dürtükleyen bir duygusu bilmem nesi cartı curtu varsa ne oluyor? O eşleşme olmuyor. İstediğin kadar götünü yırt. Yani affedersin ama götünü yırt. Bir şey değişmiyor. Anca o kendi hayatında bir şey değiştirecek. Öyle olur. Şimdi o zaman ben bunları yaşadığıma göre demek ki benim bunu burada derinlemesine yaşamam lazımmış ki zaten çok kolay bitirebiliyorum bu konularda. Yani onu seviyorum. Kendi huyum var. Yani bu anlamda bir huyum var. Baktım karşı tarafta bu düzelecek gibi değil. Hadi selamünaleyküm. Aleykümselam. Yani ben gider. Çünkü ama hayat bana bunu biraz üst üste getirdi. Demek ki benim de yapmadığım hatalar varmış. Ben kendi derslerimi aldığımı az çok buluyorum, biliyorum. Zaten bir sürü araştırma yapıyorum. Boş boşuna değil. En sonunda işte araştırmalarım bu tarz bir şeye getirdi beni. Demem şudur yani kısacası. Senin zihnen, yani kafa yapının uyumlu olması yetmiyor kardeşim. Hadi kalbin de uyumlu. Kalpsel olarak da yani sen de ona yer açabiliyorsun, o da sana yer açabiliyor. Ya bu sefer fiziksel bedenle uyumsuzsa. Ama şöyle bir özellik var. Bunlar değişebilir. Şimdi yani ben bu iki tane kişi dedim ya size. Aslında onlar bunu bu, nasıl diyeyim? Bittikten sonra ben bu çalışmayı buldum. Yani onlarla ilişki bitti. Kendi işlerine bakıyorlar. Ben o zaman buldum bunu. Yani demek eğer devam ediyor olsaydık, bitirmemiş olsaydım o ilişkileri, zaten ben düzeltme yoluna girerdim. Ama şu an o kafada değilim. Çünkü ben yenisine şu an kendimi hazırlıyorum ve dolayısıyla kendim e, onda farklı bir yola gireceğim. Ama bu sefer ne olacak? Bunu hayat bana öğretti, gösterdi. Bak burada taraflar var, bunları öğren. Bunu ben şimdi aynı zamanda size aktarıyorum. Bunu da aynı zamanda yarın bir gün hem kendi ilişkilerimden hem de partnerim danışmanlıkları açacağım. Belki yarın bir gün eğitim açtığımda bunu da bahsederim. Daha detaylı. Nasıl yapılması gerektiğini, buradaki blokajı nasıl kaldırman gerektiğini anlatabilirim. Çok e, öyle klasik bilinen tekniklerle de iyileşmiyor. Yani onu söyleyeyim. Farklı bir şeyler yapmak lazım. Hmm. Ha, yani şunu demeye çalışıyorum. Buradaki şeyi değiştirebilirsin istesen. Yani o ilişki içerisindeyken bunu dönüştürebilirsin. Bir de bunu niye anlattım? Şimdi temin orgazmdan bahsettim ya. Dedim ya kişi kendinden sorumlu. O zaman diyorum ki ben de ha demek ki ben ilişki içerisinde de level atlayabilirim. Update olabilirim yani. Değiştirebilirim işi.
O zaman demek ki buradaki uyumsuzluklar aslında uyumlu hale gelebilir. Yani o zaman Twitter'da da bahsettiğim gibi, o flütte de bahsettiğim gibi, sen en sevmediğin insanı bile günü gel, günün gelir seversin. Sevecek duruma gelirsin. Yani bu bir sevgiyle alakalı bir şey. Çünkü sevgi herkese verilmiş bir şey. İstersen açarsın o kilidi, istemezsen açmazsın. Ama Allah sana o şeyi vermiş. Kapasiteyi vermiş. Nasıl kullanacağını sana bırakmış. Yani iradeyi sana bırakmış. Dolayısıyla onun için neyi nasıl istiyorsan yaparsın. Şu an bunu izliyorsun. İlişkin berbat. Değiştirebilir. Dönüşebilir. Tabii ki buradaki kritik noktamız iki tarafın da istiyor olması. Sırf tek taraflı olmuyor. Zaten terapilerde bile artık uzmanlar diyor ki tek gitmeyin. Çift gidin. Yani tabii ki ilişkideki problemlerden bahsediyorum. Çift terapisine yani çift olarak katılın. Ee, bu da o işte. Yani ben duygusal olarak boş olabilirim. Kalbim boş olabilir ama partnerin de boş olması lazım. Boş olmaya niyetli olması lazım. O sorunu çözebilmeye niyetinin, isteğinin, arzusunun olması lazım. Var zannediyor ama yok. Bir de öyle şeyler de var. Çünkü şunu fark ediyorum. Zihin kendi içinde oyun da oynuyor. Yok öyle öyle diyor. Hayır, aslında değil. Kendi kendine oyun oynuyor. İlginç bir şey. Ee, ve bu süreçte ben farklı kişilik bozuklukları da gördüm. Gözlemledim insanlarda. Davranış bozukluğu, kişilik bozukluğu. Bunlar da bu önemsemediğim bir şeydi eskisi kadar. Yani eskiden biliyordum da yani şey yapmıyordum ama fakat insanlarda küçüklükten gelen veya bazen de genetik aktarımlarla gelen yanlış öğretiler var. Ee, pek de düzelmiyor. Düzeltmeye de çok çalışmıyorlar zaten. Mesela narsistlik gibi, borderline gibi, işte antisosyal kişilik bozukluğu gibi, histeriklik gibi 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 şeyler. Bunlar pek kişinin davranış modeline, kişiliğine yansımış yani. İster istemez o sarmaldan çıkmakta zorlanıyor, çıkmakta zorlanıyor. Bunları almayacağım o zaman hayatımda. Ve zaten ha bak bu vesileyle söyleyeyim. İlişki dileklerinizde mutlaka ve mutlaka akıl sağlığı yerinde, davranış bozukluğu olmayan, kişilik bozukluğu olmayan diye de belirtin, <laughs> belirtin orada. Çünkü öbür türlü çok sevsen, bayılsan, erisen, onun için dünyaları yakmaya çalışsan da o problemli birisi. Ee, yani o Tuna Hoca'nın söylediği gibi, Tuna Tüner'in söylediği gibi hikayesiyle seviliyor da bu hikaye sevilmez. Tavsiye etmiyorum yani. <laughs> Hadi bakalım. Güzellikler bizimle olsun.